Şimdi gelelim işin içine bir de açı sokarsak ve o açının darlığına ve genişliğine yorum yapabiliyorsak. Bakın arkadaşlar, bir üçgende soruda size açıyı dar veya geniş verirse ya da dar veya geniş olduğunu anlarsanız işte orada dikkatli olmanız lazım. Çünkü bu şekilde açıları anladığınız an işin içine ne giriyor biliyor musunuz? doksan olsaydı. Biz bazen eşitsizlikleri çözerken arkadaşlar olsaydı mantığıyla yaparız. Ne demek o? Bakın şimdi burası doksan derece olsaydı C kare artı B kare Pisagor'dan dolayı A kareye eşit olacaktı. Kök içinde C kare artı B kare de A olacaktı değil mi? Ama değil. Bakın şimdi. Şöyle baktığınız zaman bunların arasında biz açıyı küçülttüğümüz zaman aradaki açıklık azalıyor. Açıyı büyüttüğüm zaman aradaki açıklık artıyor. O zaman çok düz mantık. Eğer doksandan büyükse arkadaşlar bulduğumuz A kenarı tabii ki olması gereken dik üçgene göre bu kenardan daha da büyük geliyor. Hemen şeyle de göstereyim bakın. Şurasını doksan derece görün. Buraya A deyin, buraya B deyin. E ben bu açıyı büyüttüğüm zaman şöyle bu şekilde bir görüntü oluyor. Elde ettiğim kenar daha da büyüyor. Bu kadar basit. Açı büyürse ne oluyordu? Kenar da büyüyordu. O zaman arkadaşlar bir, burada gösterdiğim gibi eğer bir açı doksan ise Pisagor doksandan büyükse bu kenar B kare artı C kareden bile büyüktür ama sonsuza kadar gitmeyecek tabii ki. Sınırlandır. Ne diyeceğiz o zaman? B artı C'den de küçük. O net bilgi. Sonra gelelim bak yine aynı mantık. doksan derece olsa böyle bir şey oluyor. İyice küçülteyim hani abartılı gör. O zaman ne oldu artık? B kare artı C kareden de küçük oldu. Bu sayede B kare artı C kareden küçük ama eksi sonsuza kadar gidecek hali yok. Sıfıra gidecek hali de yok. Ne diyeceğiz? Sınırlandıracağız. Klasik bir tarafı özel yaptıktan sonra diğer taraf sıradan, iki kenarın farkından da daha büyük diyeceğiz arkadaşlar. Mevzumuz budur. O zaman bir bakalım. Bunu söyledik. Dereceyi anladığın an artık o klasik açıkenar bağıntısı iptal. Hemen görelim o zaman. Burası doksan olsaydı x ne olurdu? on altı, e, altmış dört daha kök seksen yazayım ki hani değer vereceğiz ya, dört kök beş yazıp bırakmayayım. Mantıklı olan zaten böyle bu şekilde. Kök seksenden küçük diyeceğim. Neden? doksan olsaydı ama bu alfa hani doksandan biraz daha küçük olduğunu düşün. Bak x daha küçük kenar geliyor. Bazen abartılı örnekler yaparsanız daha iyi olur. İyice küçült mesela. Şöyle yap. Bu şekilde yap. Al. Gördüğünüz gibi daha da iyice küçüldü. Doğal olarak kök seksenden küçük ama sıfıra kadar gidemez. Ne diyeceksin? Klasik diğerinde sekiz eksi dört, dört yap. O zaman beş verebilirim, altı verebilirim, yedi verebilirim, sekiz verebilirim. dokuz verirsem kök seksen bire eşittir. Bunun dört farklı tam sayı değeri varmış.
Evet, geldik bu soruya mesela. Bakın sorularda ee, ne diyeceğiz? Bir ek daha yapacağız şimdi. X'in alabileceği en büyük tam sayı değeri kaçtır? İkizkenar dik üçgendir hocam. Tabana dik indiririm. Buraya A B derim. X derim dersen burada üç bilinmeyen var. Soruyu yapma ihtimalim var mı? Yok. Çünkü zaten alabileceği değeri bulmaya çalışacağız. Bir de üstüne üstlük sen burada böyle şey yaparsan, böyle dik indirirsen tabanla B D ile bir işim yok. Ben sana X soruyorum. Gittik acayip bir yere. Nereye geleceğiz? İkizkenar üçgenin açı özelliği. Arkadaşlar bir ikizkenar üçgenin açıkenar bağıntılarında önemi nedir biliyor musunuz? Taban açıları dardır. Düşünsenize doksan derece olduğunu, tepe açısına sıfır kalıyor. Düşünsenize geniş açı olduğunu bir üçgenin ikizkenarlarının, tabanlarının. O zaman doksan bir doksan bir bile desen eksi iki kalıyor tepe açısına. Tartışması o yüzden taban açısı dar. O zaman yüz seksene tamamlayan açı ne? Geniş. İşte arkadaşlar sorularda size ikizkenarı verirken açıkenar bağıntılarında bu geniş açı dar açıyı görme biraz amacıyla verir. Haliyle eğer burada doksan olsaydı dokuzun karesi artı x'in karesi on beşin karesi olacaktı. Ama ne diyoruz? Geniş açı olduğu için on beşin karesi dokuzun karesi artı x'in karesinden bile büyük değil mi? doksan olsaydı böyleydi. E o zaman doksandan daha büyük, on beş bunlardan kareleri toplamının karekökünden daha büyük diyeceğiz. Unutmayın genişledikçe karşı kenar da büyüyor. O zaman bulduğunuz sonuç bu, şu bulduğunuzdan eskiye göre daha da büyük oluyor arkadaşlar. Peki o zaman x kare neymiş? Ee, on beş, dokuz, on iki diyeceğiz. Karekökünü alıyorum. Hatta yazayım önce bir dur gör. X kare küçüktür yüz kırk dört, x küçüktür on iki. Mevzumuz bu. X on ikiden küçükse neyden büyüktür? Eksi sonsuzda sıfıra kadar gitmeyecek. on beş eksi dokuzdan dörtten büyük. Böylece on iki eksi dört eksi birden toplam yedi tane tam sayı değeri aldı arkadaşlar. Bunu söylemiş olayım. Hadi bunun da ispatını yapalım merak edenler için. Neden A ve B kenarları verildiğinde ispaten şey görsel olarak gördük de bu alfa dar açı olduğunda C olduğunda darı yapayım, geniş de aynı mantık zaten. Neden alfa doksan olduğunda C kare A kare artı B kareden daha küçük? Bir, görselden bile anlaşılıyor makas açıklığından. Orada hiç tartışmaya gerek yok. Bu yüzden ispatına da gerek yok bunun. Anlaşılıyor. Ben niye ispat yapıyorum? Bazen de daha iyi anlayayım ve ne olduğunu göreyim diye. Ama illa istersek kos teoremi. A kare artı B kare eksi iki A B kos alfa değil mi? Eğer doksan olsa burası sıfırdı. Artık burası iki A B kos alfa bir pozitif sayı. A kare artı B kareden bir, buraya da D diyelim. Buranın tamamına iki A B kos alfaya. A kare artı B kareden bir pozitif sayı çıkarsa ne olur? Tabii ki A kare artı B kareden daha küçük sonuç elde ederim. İşte bu kadar basit. Gördüğünüz gibi yine bir ispat yaptık. Eğer açı dar açıysa karşı kenar Pisagor sonucundan daha küçük geliyormuş arkadaşlar. Bu soruda en büyük tam sayı değerini sormuşum. Kaç tane değer alır dememişim. Pardon. Hemen düzeltiyorum. on bir diye buraya yazdım.
Evet, gelelim buraya. A B C bir üçgen, B D açıortay, B C sekiz, A B D altı noktalı açıya yorum yapacağım. Nasıl yani hocam? Arkadaşlar ne alaka burada açıortay biliyor musunuz? Burada bir teta açısı var ya, alfa alfa. Haliyle iki alfa artı teta yüz seksen, bak abartılı bir seferlik göstereyim. Alfa ne? doksan eksi teta bölü iki. Yani alfa dar açı. Arkadaşlar bir doğruda eğer bir alfa açımız varsa, bunlar da e, açıortaysa doğal olarak orada bir alfa sıfıra eşit olmadığı için mevzumuz nedir? Şöyle tam tersi hatta teta yapayım, soruyla eşdeğer olsun. Şuraya teta dediğim zaman buralar alfa olduğunda net bilgi teta sıfır olmadığından alfa arkadaşlar dar açı olmak zorunda kalıyormuş. Bak açı kenarın bir yorumu daha. Bu sayede sen artık alfanın dar olduğunu bildiğin için eğer doksan olsaydı altı sekiz ondan on gelirdi, ondan küçük ama iki kenarın farkından büyük olacak. Alacağı farklı tam sayı değerleri on eksi sekiz eksi birden ne oldu? yedi farklı tam sayı değeri üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz olur arkadaşlar. Tam sayı olmak zorunda değil de hani kolay olsun diye kaç tam sayı değeri vardır diyoruz. Mevzumuz bu. Genişlikte ve darlıkta. Bir de yardımcı elemanımız var arkadaşlar. O da şudur. Bir üçgende abartılı örnek göstereyim size. Kenar büyüdükçe yardımcı eleman küçülüyor. Bakın şöyle. Buraya h dersek sonra olaya gel bak. D- geniş açı en büyük kenarı görüyor değil mi? O zaman bak H A diyeyim. Sonra bir de buraya B diyeyim. Şimdi bir de B'nin yüksekliğine bak. Şu. Orası görünmüyormuş pardon. Şöyle yapayım. Gör bak. B'nin yüksekliği olan H B'ye dikkat et. H A'ya dikkat et. H B tartışmasız H A'dan daha büyük. O zaman arkadaşlar durumumuz ne biliyor musunuz? Bir üçgenin kenarı büyürse onun yardımcı elemanı küçülüyor. Bir kenar ne kadar büyükse yardımcı eleman o kadar küçüktür. Bu yüzden ters bir sıralama vardır. Ters orantı değil aman ha. Ters bir sıralama. Orantı başka bir şey çünkü. bir iki ise öbürünün bir bölü iki olması gibi saçmalık olur. Ne diyeceksin doğru cümle? Sıralama tam tersidir. O zaman arkadaşlar burada gördüğünüz gibi üçgene e, şurayı bir şey yapalım. Yazdım burada bak. Bir üçgende yardımcı elemanı daha uzun olan kenar daha kısadır. Bu birinci bilgimiz. Açıortayda da kenar ortayda da yükseklikte de hepsi aynı geçerlidir. Hiç sorun değil. Bak abartılı bir tane kenar ortay örneği yapalım. Üçgenin kenarı özellikle bak büyük yaptım. Kenar ortaya dikkat et. Bir de daha kısa kenar olan şöyle bakın bunun kenar ortayına dikkat et. Gördün mü? Ne kadar daha büyük. O zaman yardımcı eleman küçülüyormuş kenar büyürse. Sonra ne söyleyeceğiz? Bir bilgimiz daha var. Bir üçgende aynı açıdan çıkan ya da aynı kenara ait yardımcı elemanlardan en küçüğü yüksekliktir. H A.
Sonra ortancası açıortaydır. Ne ile gösteririz genelde açıortayı? En büyüğü de arkadaşlar kenar ortaydır. Bu bilgiyi de vermiş olayım. Sorularda denk geldiği zaman hemen yapıştırıp geçeceğiz. Ee, kenar, farklı yardımcı elemanlar kenarla ilişkili ve sonrasında ee, aynı kenara ait olduğu zaman da durum nedir? Kesinlikle en büyük kenar ortay, en küçük de yükseklik arkadaşlar. Evet, bakalım şimdi sorumuza bu öğrendiklerimize göre. Bir dik üçgen verilmiş. Bunun hipotenüsü on iki birim. Açıortay A N doğrusu. Çünkü bak bu bilgiyi vermişim. O zaman A N açıortay, zaten diğeri de belli oluyor. Dikindiği için yükseklik. Bakalım o zaman. Şimdi arkadaşlar bu dik üçgende kenar ortayı çizdiğim zaman ne olur? altı, altı, şöyle altı olur. Açıortayı biraz geride çizeceğim. En küçük olan yüksekliği de burada çizeceğim. Haliyle açıortaya N A diyelim. N diyelim ya, hiç sorun değil. N nedir? altıdan küçüktür. H o da altıdan küçüktür. Çünkü en büyük burada kenar ortay. Onlardan daha küçük açıortay ve yükseklik. Haliyle arkadaşlar bunları taraf tarafa topladığım zaman ayrı ayrı tam sayı değerlerini demiyor bak, aman dikkat. N ve A tam sayıdır demiyorum. Toplamlarının en büyük tam sayı değeri diyorum. Ayrı ayrı değer vermeniz için soruda ne demeliyim? Yükseklik de tam sayı, açıortay da tam sayı olursa dersen cevap beş artı beşten on. Ama toplamlarının en küçük değeri dersek ikisi de altıdan küçük. O zaman on ikiye en yakın değerimiz cevap on bir demelisiniz. Aman bunlara da dikkat. Çeşitkenar A B C üçgeninde H A, N B, V C. V kenar ortay sembolü, N açıortay, H da yükseklik. Aksi söylenmediği sürece söylenirse problem yok. Olduğuna göre kenarlar arasındaki sıralamayı bulunuz. O zaman arkadaşlar hemen bunu biz siz durduruyorsunuz, deniyorsunuz bakalım ne diyeceksiniz. Şimdi baktığımızda H A e, normalde nedir? N A'dan ve V A'dan böyle küçüktür değil mi? Aynı kenara ait. Yükseklik en küçük. He, bak gel şimdi olaya. H A yerine git N B yaz bakayım. N B küçüktür N A değil mi? O zaman ne demiştim? Aksi söylenmedi, şey, aksi söylenmedi sürece pardon. Özel bir durum olmadığı sürece, ki özel bir durum yok. Dümdüz vermişim. Ne oldu? Gerçi özel durum olsa da fark etmez ya. Şu an sadece yardımcı elemanları konuşuyoruz. Kenarları değil. Her zaman küçük kenarın yardımcı elemanı büyük, büyük yardımcı, büyük e, kenarın yardımcı elemanı küçük. O zaman ne oldu? B A'dan büyük oldu. Hemen bak bir ters ilişki kurduk. Sonra yine benzer bir şey yapalım. Normalde N B e, H B'den büyüktür. V B'den de küçüktür. O zaman ben N B gördüğüm yere ne yazayım? V C yazayım. V C V B'den ne oldu? Küçük oldu. O zaman C de arkadaşlar B'den büyükmüş. Bu sayede bakın ne oldu? Ters yazdığımız zaman C büyük, B büyük, A geldi. İşte bu kadar.